Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, ben sözü size bırakıyorum bu güzel etkinlikte.
Teşekkür ediyorum. Herkese selamlar öncelikle. Bu cuma akşamı bizlerle birlikte olmak için zaman ayırdığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Yayına zaman ayıracak olan herkese. Ben klinik psikolog doktor P H D Melisa Avcı. Size kısaca kendimi tanıtayım. Özel Başarı Hastanesi'nde psikolog alıyorum. Ayrıca Yeditepe Üniversitesi P D R lisans bölümünde de öğretim görevlisi olarak görev yapıyorum. Meslekte on ikinci yıla yaklaşıyorum. Ee, geniş bir yelpazede çalışıyorum. Özellikle klinik alanda uzmanlık yaptığım için. Ee, pediatrik onkolojide yüksek lisans tezimi yaptım ve kadın doğum bölümünde de doktora tezimi tamamladım. Ee, O K B bizim e, klinikte de çok gözlem yaptığımız ve çalıştığımız bir e, hasta popülasyonu oluşturan bir hastalık. E, maalesef Covid döneminde de e, O K B tanılı hastalarımızın belirtilerinde maalesef arttığını gördük, gözlemledik. Veya işte e, O K B belirtileri gösteren danışanlarımızı gözlemledik. Bu akşam biraz böyle kısaca, e, çok yoğun bir konu aslında, e, değinmeye çalışacağım bu konuya e, ve sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi tabii anksiyete bozukluklarında e, biz çalışırken e, sadece tabii anksiyete bozukluğu üzerinden bakmıyoruz. Biraz geniş perspektifte baktığımız zaman işte ağır kansızlık, kronik akciğer hastalıkları, endokrinolojik hastalıklar, tiroidler, bunlarda da ciddi anlamda bozulmalar tespit ediyoruz. E, diğer doktorlarla çalıştığımız zaman bu alanlarda da sıkıntılar tespit ediyoruz. Bazı insanların mekanizmaları gerçekten doğuştan hassastır diyebiliriz. Ee, bu süreçte de tabii yıpranma, yorgunluk ve m, yorgunluk birikmesi olabiliyor insanlarda. Mide, kalp, bağırsak şikayetleri özellikle bizim e, gördüğümüz e, danışanlarımızda e, sıkıntılar, tansiyon, çarpıntı, kasılmalar, onun dışında fibromiyalji, fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında e, işbirliği içinde çalıştığımız bir hastalık, rahatsızlık, sık idrara çıkma, e, anksiyete belirtileridir diyebiliriz aslında. Tabii takıntılar ön planda ise biz genelde obsesif kompulsif bozukluktan bahsediyoruz bu noktada. E, Ve daha çok bunun üzerine yoğunlaşmaya çalışıyoruz. Ee, şimdi sosyal mesafe, el yıkama özellikle, maske takmak biliyorsunuz, dezenfektan kullanımı, sabun, e, eldivene talep, bu gibi şeylere talepler artmış durumda. E, medyada da maalesef e, sürekli bu bilgileri biz alıyoruz. E, ve onun dışında O K B'lilerin tabii hijyen konusunda zaten sürekli bir şüpheleri oluyor obsesif kompulsif bozuklukta. E, bulaşma ve el yıkama obsesyonları oluyor. Farmakoterapi var burada, daha çok ilaç bazlı olan ve psikoterapi var. Stres anında nüksler oluyor e, kişilerde ve günler ve aylarca bu durum sürebiliyor. Çok küçük yaşlarda da klinikte biz e, danışanlar alıyoruz ve bu e, danışanlarımızla maalesef O K B ile çalışıyoruz ve onun dışında özellikle bu pandemi döneminde müthiş belirtilerin arttığını görüyoruz. Yani özellikle temizlik üzerine e, takıntılarda artış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi az sonra biraz giriş yapıyorum. Biraz daha detaylı bilgi vereceğim zaten bu konularda. Kontrolsüz takıntı ve zorlanmalar oluyor. Bunlar dermatolojik problemleri. Yani biz hiçbir zaman tek klinik psikoloğum ben kendi alanımdaki bilgiyle çalışırım durumunda olmuyoruz. Diğer birimlerle mutlaka konsültasyon içerisinde oluyoruz klinikte. Genelde dermatolojik sorunlar da gözlemliyoruz. Özellikle el yıkamaya bağlı, elin üstünde işte kuruma, müthiş işte oralarda yaralanmalar, bunları gözlemliyoruz. Onun dışında dediğimiz gibi kronik stres ve uykusuzluk, işte beslenme bozuklukları, yine diyetisyenlerle ve endokrinoloji bölümüyle e, ve yüksek intihar riskine yine psikiyatriyle işbirliği içinde çalıştığımız temel alanlardır diyebiliriz. Şimdi hayatta kalmak tabii korku var, e, sağlık sorunları, onun dışında sağlık çalışanlarının çok ciddi sıkıntıları oldu bu süreçte. E, hastalık, hastalığı hastalara, yani hastalardan aldığı virüsü veya işte çalışma ortamında aldığı virüsü çok sevdiği insanlara bulaştırma problemi veya bulaştıracağım korkusu çok yoğun gördük. Durumun belirsiz olması, e, pandeminin biliyorsunuz sürekli işte varyantlarına çıkması veya her gün bizim bu bilgilere maruz kalmamız, işte sosyal medyadaki e, kayıp haberleri, bunların hepsi birleştiği zaman bilinçaltımızda müthiş bir işte belirsizliği tetikliyor, sağlık anksiyetesini tetikliyor. Onun dışında basın yayından, işte sosyal medyadan edindiğimiz yanlış bilgilerle sürekli tetikte olma hali, strese maruz kalma. Onun dışında korkunun kaynaklarını aslında sürekli hayatımızın içinde tutuyoruz. Biz uzmanlar her zaman deriz ki korkunun kaynağını işte bulmak ve üzerine gitmek. Bunun üzerine zaten çalışıyoruz. Temeldeki amacımız budur. Ama maalesef bununla çalışırken bu alanda da sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Özellikle işte karantinaya alınan kişilerde Onun dışında e, genelde yolda görüyorsunuz hapşıran, öksüren bu tip kişilerden olabildiğince uzak kalmaya çalışıyoruz. İşte asansöre biniyorsak yan yana olmamaya çalışıyoruz veya maskesini takmayan bir insanı aslında çok uyarmış görüyorsunuz haberlerde. Ee, işte belli yerlerde tartışmalar oluyor bu maske kullanımı üzerine. Ee, bunların hepsi gerçekten ciddi anlamda bizim için e, sıkıntının artışı diyebiliriz günlük hayatta da. Şimdi genelde bazı psikolojik belirtiler var. Bunlara değinmemiz gerekiyor aslında. Genelde duygusal, bilişsel e, ve davranışsal, işte e, fiziksel, sosyal tepkiler olabiliyor. Duygusal tepkilerden bahsedecek olursak, e, şok, öfke, çaresizlik, e, hissizlik, donukluk, e, virüs bulaşacağı endişesi, e, buna bağlı aşırı bir korku hali, aşırı bir evham geliştirme, e, değersizlik duygusu diyebiliriz, ümitsizlik, karamsarlık, e, işte geleceğimizin ne olacağına dair, işte ya daha doğrusu geleceğimizin olmayacağına dair duygular diyebiliriz. Özellikle hepimizin iki bin on dokuz <laughs> öncesi ve e, şey iki bin işte yirmi Mart'ta çıkmıştı zaten. Ondan öncesi ve ondan sonrası, Korona Covid sonrası diye e, yorumladığımızı biliyorum. Bu da bizim için bir e, sıkıntılı hal. Yani artık eskideki normalleri bile yavaş yavaş aslında biz unutmaya başladık. Böyle de diyebiliriz. Ee, bilişsel tepkilere genelde şöyle bir baktığımız zaman istenmeyen düşünceler, işte bu dediğimiz kendimize ve sevdiklerimize zarar verme, dikkati toplamada güçlük, özellikle dikkat sorunları bizim bu alanda çok gözlemlediğimiz e, bir sorun olmaya başladı. Karar verme konusunda zorlanma yaşıyorlar. E, kendine olan inancını kaybetme, yaşadıklarını çarptırma, ondan sonra e, düşüncelerde karışıklık, bunlar bizim gözlemlediğimiz temel sıkıntılardır diyebiliriz aslında. Ee, davranışsal tepkilere genel anlamda baktığımız zaman Covid on dokuz salgınını işte hatırlatan uyaranlardan kaçma ve kaçınma. Ee, bunu çok çok gözlemliyoruz. O, o bölgelerden veya o yerlerden, o işte onu hatırlatacak insanlardan uzaklaşan insanlar var. Yerinde duramama hali olabilir, huzursuzluk olabiliyor, tahammülsüz, ani irkilmeler, aile, okul, işte iş konularında özellikle sorumluluklarını yerine getirememe, gündelik sorunları yerine getirememe, ee, bizim genelde davranışsal alanda gözlemlediğimiz e, belirtilerdir, tepkilerdir diyebiliriz. Onun dışında fiziksel tepkilere şöyle bir baktığımız zaman yorgunluk, bitkinlik, ondan sonra enerjisiz hissetme, ilgi düzeyinde azalma, e, uykusuzluk, uyku düzeninde bozulma, Aşırı uyuma olabiliyor. Biliyorsunuz depresyonun da bu anlamda belirtisi. Uyuyamama ya da işte uykuyu sürdürememe, yani kaliteli uyku e, alamama. Özellikle ilk başında e, sürekli maruz kaldığımız için haberlerde e, tabii bizim için de çok yeni bir şeydi. Daha öncesi olmayan bir şey olduğu için daha yüksek tepkiler verebiliyorduk. Ee, onun dışında fiziksel tepkilere baktığımız zaman aslında cinsel istekte azalma, cinsel terapi alanında da ben çalıştığım için e, bu cinsel istekte de azalmayı gözlemledik danışanlarımızda. İştahsızlık bizim yine gözlemlediğimiz bir konu bu anlamda. Yine beslenme uzmanıyla bu anlamda çalışıyoruz. Mide ve bağırsaklarda sorunlar, özellikle bu evdeki yasak döneminde maalesef hareketsizliğe bağlı, biliyorsunuz bu bir kısır döngü, yani fizyolojik anlamdaki sıkıntı tabii ki ruh sağlığımıza da yansıyor. Ee, gerginlik, çarpıntı, bulantı, baş dönmesi e, ve vücutta ağrılar da olabiliyor. Göğüs ağrıları özellikle. Bizim çok gözlemlediğimiz sıkıntılar. Ee, sosyal kişiler arası tepkilere şöyle genel hatlarıyla bir bak bakarsak, e, burada da işte yabancılaşma olabilir, sosyal bir geri çekilme, evlilik ilişkilerinde yeni sorunlar, e, takip edenleriniz vardır özellikle sosyal medyadan. Boşanma sayıları zaten çok çok artmış durumda bu anlamda ve kronik sorunlar daha fazla büyüyor. Çünkü evde insanlar <clears throat> küçük sorunlar bir arada oldukları için güzel bir zaman aslında birlikte geçirmek için, ama maalesef tartışmaların da önüne geçilemiyor bu noktada ve gerçekten de yargılayıcı, suçlayıcı olunabiliyor evdeki o özgür olamamanın da verdiği sıkıntıyla. Güvensizlik olabiliyor, şüphecilik oluyor. Özellikle iş yaşamında da kişiler arası çatışmaların biz Covid ile baş etme dönemimizde çok arttığını açıkçası gözlemledik. Gelen danışanlarımız iş hayatında da çok ciddi sıkıntılar yaşadıklarını paylaştılar. Ee, şöyle baktığımız zaman ne zaman biz aslında en çok sorulan soru şudur. Ne zaman hocam ruh sağlığı uzmanına bizim görünmemiz gerekiyor? Bir psikiyatristtir veya bir klinik psikologtur. Konuşmada genelde işte kontrolü kaybetme varsa, işte psikotik belirtiler, halüsinasyonlar ve benzeri sıkıntılar yaşıyorsanız, onun dışında dış çevreyi, dış dünyayı, farklı, kendini de orada değilmiş gibi zaman algısında sıkıntı varsa, kopmuş gibi hissediyorsunuz, boşlukta hissediyorsunuz, İşte sanki bedeniniz dışındaymışsınız gibi hissediyorsanız, kendi bedeninize yabancılaştıysanız, bazen aşırı ağlama gözlemliyoruz biz danışanlarımızda veya aşırı öfke patlamaları. Özellikle bu dönemde öfke kontrolü üzerine çok kişiyle çalışıyoruz. Ciddi düzeyde içe kapanıyor bazı insanlar. Onun dışında e, duygular küntleşiyor ve hiçbir şeyden keyif almamaya başlıyor. Yani olumlu bir şey de yok hayatında, olumsuz da. Bu duyguyu tam anlamıyla yaşayamıyor yani. Duygu yaşayamıyor. Sık görülen kabuslar, bunlar rüyalarda özellikle biz gözlem, bazen korkutucu rüyalar görüyor danışanlar. Bunları anlatıyorlar.
Ee, önceki yaş dönemlerine dönenler de oluyor. Özellikle işte e, bazı çocuklarda benim gözlemlediğim işte parmak emme olabilir veya işte geçmişteki belli başlı davranış ve tutumlara geri dönüş yaşanabiliyor. Bebek gibi konuşma bu süreçte gözlemledik. Bazı durumlar işte belleklerde ağır kayıplar gözlemliyoruz. Günlük sorumluluklarını yerine getiremiyorlar. Hmm, ve kendi kişisel gereksinimlerini karşılamıyor. Ya hocam bir saçımı bile işte tarayamıyorum. İşte kendime hiç bakmıyorum, duşa bile girmek istemiyorum diyebiliyorlar. Yardım isteyemiyorlar. Aslında en büyük güçsüzlük, en büyük sıkıntılı hal bu. Tabii ki bu işin bir maddi bir de manevi boyutu var. Ruh sağlığı alanı maalesef yüksek fiyatlarla çalışılan bir alan. Maalesef belli bir gel, yani belli bir ücreti ayırmanız gerekiyor. Özellikle büyük şehirlerde çok daha yüksek. Ee, bu anlamda yardım isteyememe bazen kendini kendinden kaçma olarak yorumlasak da bazen maddi bir tarafı olduğunda aslında söyleyebiliriz. Ee, günlük eskiden yaptığı, rutinde yaptığı şeyleri artık yapamama ya da yaptığı şeylerden hiçbir keyif alamama biz gözlemliyoruz. Madde kötüye kullanımı, onun dışında e, takılıp kalma. Yani hocam çok işte bir girdaba girmiş gibi hissediyorum e, ve oradan da çıkamıyorum e, diyebiliyorlar. Basit kararlar bile alınamıyor bu süreçte. Yani insan kendini o kadar güçsüz, çaresiz, e, nasıl diyelim yani depresyonun belirtilerini ciddi anlamda yaşıyormuş gibi hissediyor. Burada tabii e, şöyle yine bir araştırma baktığımız zaman, ben özellikle bugün yine bir baktım, e, genelde işte İspanya'da, İtalya'da, Türkiye'de de tabii ki var ama depresyon belirtileri, yani topluma, toplum açısından baktığımız zaman genelde travma sonrası stres bozukluğu, uyku sorunları, stres düzeyi, e, işte depresyon dediğim gibi uyku bozuklukları, majör depresyon, e, dediğim gibi travma sonrası stres bozukluğu, yaygın kaygı bozukluğu, e, obsesif kompulsif bozukluk gibi e, ruhsal bozuklukların sıklığında dünyada aslında bu anlamda artış biz uzmanlar olarak e, hem gözlemliyoruz hem de araştırmalar bunu söylüyor. Şimdi bir de kayıp yaşamak var. Yani Covid'den bir korkuyla yaşamak var. Bir de kaybı gerçekten yaşamak ve yüzleşmek var. Maalesef çok kişiyi kaybettik. Hala da kaybetmeye devam ediyoruz. Tabii biz uzmanlar olarak o kişilere de destek vermek temelde bizim aslında e, görevimizi oluşturuyor. Onları anlamaya çalışmak daha doğrusu bu süreçte. Şimdi genelde bu süreçte insanlar nelerden bahsetmiştik? Fiziksel işte bir güvenlik duygusu yok. Günlük rutin bozuldu. İnanç, meslek, gelecek kaygısı, bunların hepsi umut, işte ekonomik güç, arkadaşlarını kaybedebiliyor insanlar. Özellikle bu dönemde çok insan işsiz kaldı. Çok insan e, sosyal ilişkiden geri kaldı. Yakınlarını kaybetti. Genel anlamda baktığımız zaman Bütün bunlar yine majör depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, kaygı bozukluğu tanısı alma ihtimalini maalesef arttırıyor. O yüzden biz hep diyoruz ki eğer yakınınızda böyle bir kayıp olduysa, daha önce bir ruhsal bozukluğunuz veya kronik bir fiziksel hastalık tanısı varsa sizde, bu süreçte işte sevdiğimizi kaybettiysek veya işte ekonomik kayıp, iflas etmeyi yaşadıysak mutlaka bir uzmandan destek almamızı biz doğru buluyoruz ve almanızı ben açıkçası bu anlamda tavsiye ediyorum. Sağlık çalışanı olmak hepimiz biraz, özellikle ben yani kendi adıma söyleyeyim, gerçekten çok sıkıntılı bir süreç geçirdik. Hala da geçiriyoruz ama gerçekten sağlıkçı olmak bu anlamda çok sıkıntılı bir süreç. Yani sağlıkçılarla da çalışırken büyük çoğunluğunda tükenmişlik ve depresyon belirtilerini gözlemliyoruz ve bu var. Ee, uzakta kalmak zorunda kalıyorsunuz çünkü ailenizden ve işte tanı almış kişilerle çalışan doktorlarımız var. Bu gerçekten çok çok zor. Ee, bundan dolayı aslında bir yük diyelim, bir yükü sırtlanıyorsunuz. Ciddi bir sorumluluk ve bunun altında maalesef eğer güçlü bir yapınız yoksa, her anlamda söylüyorum, hem fizyolojik hem ruhsal anlamda maalesef e, çok eziliyorsunuz ve kendinizi yetersiz ve çaresiz hissetme ihtimaliniz yükseliyor. Artan iş yükünden dolayı fiziksel ve zihinsel yani bir yıpranmadan bahsediyoruz ve genelde işte sağlık çalışanlarına baktığımız zaman uyku düzeninde, beslenme düzeninde zaten ciddi sıkıntılar olduğunu da gözlemleyebiliyoruz. Risk etmenlerinden biri de tabii karantinada olmak veya sevdiğimiz insanlarla aramıza daha ciddi bir mesafe koymak. Çünkü biliyorsunuz ki bulaş riski arttığı zaman daha yoğun, yani korona, Covid'in tabii şiddetine bağlı bir süreçti bu çünkü. Ee, bir dönem biliyorsunuz her yere işte çıkma yasağı vesaire oldu ama sağlık mesleği grubunda çalışan kişiler sürekli çalıştı. E biliyorsunuz eskiden işte sosyalleşebiliyorduk sağlık çalışanları olarak. İşte çalıştıktan sonra en azından haftada bir gün kendimizi ayırabiliyorduk. Ama maalesef yasaklarla birlikte de önceki süreçte sağlık çalışanları da hiç haftaya motive başlayamadı. Kendine de işte bir zaman ayıramadı. Maalesef ruh sağlığında bunlar zedeliyor. Bir yerden sonra da tükenmişlik sendromu, aslında bu tıbbi anlamda bir tanı değil ama genelde bu I C D onda e, bu ruhsal sorunlardan biri olarak yerleşir. Yani tükenmişlik sendromu çok da duyarız. Genelde işte kişisel başarı azalma, duyarsızlaşma ve duygusal tükenmeyi aslında ifade eder bizim için. Ve bundan dolayı da e, kişinin mutlaka önlem alması gereken bir durumdur. Şimdi izolasyon uygulamaları tabii zorunlu bir uzmandan neresi olursa olsun destek almanızı ben tavsiye ediyorum. Şimdi e, önlem davranışlarına biraz baktığımız zaman işte biraz önce de size anlattım. Eldiven takma. Bir ara biliyorsunuz herkes stokçuluk bu anlamda yapmıştı. Maske bulunamamıştı vesaire. E, bundan dolayı müthiş bir işte eve malzeme alıyorduk. Yani sık sık el yıkıyorduk. Dezenfektan kullanıyorduk. Hala kullanıyoruz tabii ama e, klinik tabloya baktığımız zaman temel anlamda e, ob- obsesif kompulsif bozukluğa be, be, benzetilebiliyor ama şöyle bir O K B'ye baktığımız zaman özelliklerine tekrar eden obsesyonlar ve kompulsiyonlarla izleyen bir e, bozukluk diyebiliriz biz aslında. Bireyler tabii obsesyonları genelde yol aç, yani kendindeki kaygıyı azaltmak için kompulsiyonla, yani davranışa dönüştürerek, işte elim kirli olarak gördüğüm için bu obsesif bir düşünce, sürekli elimi yıkıyorum. Bu da kompulsiyon, yani el yıkama kompulsiyon davranışı daha törensel ve tekrarlayıcı davranışları ifade ediyor bizim için O K B'de. Ee, ve genelde bizim için şu önemli. Hmm, genelde bu örtük eylemlerle sürdüğü için e, bizim bir sınır koymamız gerekiyor. Biz uzmanların yaptığı temeldeki şey şudur bilişsel davranışçı terapide. Sınır koymak ve yavaş yavaş e, bunu azaltmaya çalışmak ve biraz da cesaretlendirmek danışanı ve üzerine gitmesini sağlamaktır aslında işin özeti. Ve O K B maalesef genelde yaşam boyu sürüyor. Yani kronik bir hastalık olarak aslında görülüyor biz diyebiliriz. Ee, şimdi tabii O K B sadece böyle hep temizlik vesaire, işte bu sene özellikle Masumlar Apartmanı'nda anlatılan şeyin dışında da bulaşma, işte kirlenme, şüphe, zarar görme, cinsellik, dindarlık, ondan sonra simetrik ve bir sürü alanda da aslında biz gözlemleyebiliyoruz. Yani çok farklı temalar var O K B'nin altında. Ama en çok bilinen tabii yıkama ve temizlenme obsesyonlarıdır bizim bildiğimiz. Ee, kişi mesela temiz bir lavabo görüyor. İşte buradan eğer endişeleniyorsak bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Ama kirli bir yer gördüğünüz zaman herkes bundan dolayı bir sıkıntı yarat, yani sıkıntılı bir ruh haline girer. Bu çok normaldir ama temiz gördüğünüz bir yerde çok kirliymiş, çok pismiş gibi algıla, algılayıp böyle davranırsınız. Maalesef burada işte asıl sıkıntı başlıyor. O K B tanılı bireyler bulundukları ortamda tehlike oluşturabilecek bir durum olmasa da abartılmış bir aslında tehdit algısı içerisindedir diyebiliriz. Aslında işin ayırt edici noktası budur. Yani ortada bir reel bir tehdit yoktur. Biz buradan anlarız. Yani e, biraz önce anlattım size bir lavabo örneği vardı. Bunu tabii çeşitlendirebiliriz. Yani daha farklı da olabilir. Burada en önemli şey şu aslında. Şimdi yirmi saniye kural var mesela el yıkama konusunda. yirmi saniye kuralında şimdi çok fazla elini yıkayan danışanlarımız bizim geliyor ama İşte çamaşır suyunu katıyor, dakikalarca ellerini yıkıyor. Bu riskli davranışlar. Bizim için sınır ve denge çok önemlidir bu konuda. Bununla ilgili ev ödevlerimiz olur. Bununla ilgili çalışmalar ve takip gerekir. O yüzden bunlara özen, özen göstermemiz gerekiyor uzmanlar olarak açıkçası.